Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisinin bu sezon final olup olmayacağı çok fazla merak ediliyordu. Geçen hafta dizinin yayınlandığı kanal tarafından Kardeşlerim dizisinin 5. sezonunun onaylanacağı yapıma bildirildi. Eğer yapımcılar da dizinin 5. sezonunun olmasını isterlerse, Mayıs ayının başlarında 5. sezon için imzalar atılacak ve Kardeşlerim dizisi bu sezon, sezon finali yapacak. Ayrıca yapım 5. sezon için birçok hazırlık yaptığı için 5. sezon %100 olacak ve gelecek sezon üniversite dönemine geçilecek. Geçen bölüm ise Ayla hastanede kendine gelmedi. Fakat gelecek bölüm Ayla uyanacak ve iyileşerek hastaneden taburcu olacak. Gökhan için ise veda sahnesi çekileceği yapım içinde konuşuluyordu. Fakat bu vedanın nasıl bir veda olacağı belli değildi. Eğer bir değişiklik olmazsa Gökhan Ayla olayı yüzünden diziye veda edecek. Sizce Gökhan öldü mü? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.